Ben. Ben mi abiyi şımartıyorum?
Evet, öyle.
Lütfen açıklar mısın?
Her geç kaldığında yemeğinin yarısını ziyan ediyorsun. Abi de geç kaldığında yemeğini yarıda bırakıyor. Ofise geç kaldığın zaman hemen bir tost alıp evden çıkıyorsun. Abi de okula geç kaldığında bir tost alıp aceleyle çıkıyor. O da aynısını yapıyor. Seni taklit ediyor. Senin bir kopyana dönüşüyor işte. Seninle ilgilenmem abinin düzelmesini istememden. Anladın mı?
Ben, ben bunu kabul etmiyorum, tamam mı?
Eğer sindiremiyorsan sindirim ilacı önereyim sana. Hemen karışım hazırlarım. Hatta yapmıştım. Getireyim mi?